Sarper Bey bize geldiğinde şikayeti çok açıktı. Telefonu şarja takmadan kullanamaz oldum. Buna bir çareniz var mı? Ayrıca daha önce başka bir serviste yan sanayi pil takıldığını fakat telefonun istediği gibi çalışmadığını söyledi. Bu durum onun için hem zaman kaybı hem de günlük kullanımı zorlaştıran bir stres kaynağı olmuştu. iPhone 13 minisi gün içinde 5-6 kez şarja ihtiyaç duyuyor, günlük işler ve uygulamalar neredeyse keyifsiz hale gelmişti. Biz de kendisine cihazın sağlıklı şekilde toparlanması için en doğru çözümün orijinal pil değişimi olduğunu söyledik. Onay aldıktan sonra eski pili dikkatlice çıkarıp yerine orijinal batarya taktık. Sıvı bandı uygulayarak cihazın güvenliğini ve uzun ömürlülüğünü sağladık. Yeni batarya takılır takılmaz telefon yeniden canlı ve akıcı hale geldi. Donmalar kayboldu, yavaşlamalar düzeldi ve şarj süresi normale döndü. Sarper Bey artık telefonu gün boyu rahatça kullanabiliyor. Ve en önemlisi Sarper Bey bu yenilenmiş iPhone 13 minisini uzun süreler boyunca sağlıklı ve sorunsuz kullanacak. Videoyu beğenmeniz, yorum yapmanız ve iPhone onarımına ihtiyacı olan arkadaşlarınızla paylaşmanız bizi çok mutlu eder. İyi günler.